Kızım yavaş boğulacaksın. Ay yok geç kalmayayım da.
Mineciğim otur, daha dünya kadar vakit var.
Yok ya trafik falan vardır şimdi. Deniz hadi neredesin ya?
Ya inşallah her şey istediğiniz gibi olur.
Ay umarım.
Ya erkek olursa üzülmeyin ha.
Yok ya üzülmem de ne bileyim böyle biraz şey olabilirim. Yani sağlıklı olsun da. Neredesin sen iki saattir?
Kamerayı arıyordum.
Ne yapacaksın kamerayla?
Kaydederiz.
E, cep telefonuyla çekersiniz.
Yok canım, ben kamerayla çekeceğim.
Neyse hadi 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 geç kalıyorum.
Beni de alırlar değil mi içeri?
Yok olmaz, senin burada beklemen lazım.
Nasıl ya? Olmaz öyle şey.
Ne demek olmaz Deniz?
Hayır, ben kesin konuşurum doktorla. Ya şakanın sırası mı şimdi? Gıcık.
Ay, ne yapayım ya, dayanamadım.
Mine, dokunabilir miyim? Tamam hadi kalk kalk. Biziz.
Pardon biraz heyecanlı.
Mine Hanım hazır mıyız?
Hazırız.
Ya kesin öğreneceğiz değil mi?
Büyük ihtimalle. Eğer doğru pozisyondaysa tabii. Yani görmemize izin verirse. Erkek olur.
Erkek mi?
Hadi ya.
Yani erkek olsun tabii fark etmez de.
Tabii canım, bizim için fark etmez.
Erkek olursa çok mu üzüleceksiniz diyecektim ama...
Yok canım üzülmeyiz de biz kız bekliyorduk. Yani oğlumuz olursa onu da severiz tabii.
Bir dahaki sefer inşallah.
Ne demek o?
Bu sefer kızınızı seveceksiniz demek.
Kız mı?
Evet.
<laughs> Deniz duydun mu kızımız olacak?
Duydum hayatım.
Ya. Biliyordum ya. Biliyordum kızımın olacağını.
Ya tabii erkek deyince rengin attı.
Ya hiç de atmadı.
Hadi canım.
Ay sen kendine bakar mısın? Erkeği duyunca böyle dudaklarım falan titredi.
Aa, alakası yok.
<laughs> Ne oldu Özge mi yine?
Yo. Efendim?
Deniz Akçay'la mı görüşüyorum?
Buyurun.
Sizi Taksim İlk Yardım Hastanesi'nden arıyorum. İsmim Betül.
Buyurun.
Özge Demir tanıyor musunuz?
Evet.
Deniz ne oldu ya?
Hastaneden arıyorlar. Özge dün gece intihar etmiş.